Başka ne projeler var şimdi?
E, şimdi bir salıncakta iki kişi çıkardık. O bakalım biraz sallanıyor. <laughs> Salıncakta sallanıyoruz.
Bu ara bir şeyler <laughs> salı sallanır hikayesi.
<laughs> Salıncakta sallandığımız için şu anda oynamıyoruz ama bakalım hani Kasım, Aralık gibi onun da böyle ufak ufak turneleri başlayacak gibi gözüküyor.
Mesela hiç tiyatrodan vazgeçmeyenlerdensin. Birçok birçok
Ay vazgeçemiyorum ki Almula. Yani o kadar zor, hele artık o kadar zor ki özel tiyatro yapmak. Yani şartlar çok zor, salon kiraları çok fazla, işte mazot parası çok fazla, o dekoru nasıl taşıyacağız bilmem ne falan. O kadar çok problem var ki. Ama yine de yani dün mesela pazartesi günü bir arkadaşımın oyununu izledim. Ee, çok da güzel, Altın Kafes tavsiye de edeyim. Tek kişilik bir performans, çok güzel. Ee, konuşuyorum, diyorum ki ya bir şeyler yapalım. Yani hala böyle kaşınıyorum. Yani bir şeyler yapalım, yeni bir şey bulalım, oyun bulalım, yazdıralım, şöyle yapalım, böyle yapalım.
Benim en büyük örneğimsindir sen her zaman. Şimdi biz genelde e, konservatuvardan mezun olanlar ve işte devlet tiyatrosu kökenli olanlar da hep bir alaylı ve e, okullu çatışmamız hep olmuştur. Yıllardır olmuştur. Benim burada en çok verdiğim örnek sensindir. Seni deney tahtası olarak <laughs> kullanıyorum. Ayıptır söylemesi.
Vay Almula Hanım.
Diyorum ki bakın diyorum bak ben yirmi küsur yıldır Arzu'yla çalışıyorum. Arzu da diyorum mankenlikten gelme, televizyon işinden gelme ama oyunculukta kendini aştı diye en büyük şeyimdir. Nokta atışımsındır sen benim yıllardır.
Çok teşekkür ediyorum.
Televizyon dizisi var mı?
Televizyon dizisi yok.
Sen geçen sene bir kanalda neydi? Güzel Ayşen İnci ile falan çok hoş bir dizide oynadın.
Ha şey, hmm, Ayşen ablayla, ay canım benim.
Çok enteresandı o da. Bir şey hanım, bir şey hanım, Türkan Hanım.
Ee, Türkan Hanım'ın konağı, evet Türkan Hanım'ın konağı.
Evet, o da çok keyifliydi.
Pandemi zamanında çalıştık biz.
Evet.
Geçen sene değil, pandemi zamanında oldu o. E, T R T'ye bir işti, değişik bir formattı. Bitti gitti.
Bakın ne kadar güzel, hoş bir bayan. Böyle hoş bir hanımı görüp ekranlarda çatır çatır çatlasak falan niye yoksun dizilerde?
Ay, acaba onlar da mı şey disiplinsiz zannediyor beni? Ay vallahi öyle değilim bak.
Bak genelde gerçekten böyle bir imaj var ve ben bunu anlatmaya çalışıyorum.
<laughs>
Gerçekten değil. Enerjisi çok güzel ama işte hani bir duruşun var ya, o duruştan mı korkuyorlar, kaçıyorlar?
Ya şeyim böyle e, çok böyle politik değilim. Hani zamana göre böyle kıvır kıvırmıyorum. Hep böyle bir yani düzüm gerçekten, aslında çok basit bir insanım.
Düzsün son derece.
Yani basit bir insanım derken yanlış anlaşılmasın yani. Anlaşılması kolay bir insanım yani.
Kolay bir insansın, evet.
Ee, yani bir çok karmaşık değilim, çok gizemli değilim. Hatta bir samimiyet gördüğüm zaman gereğinden fazla açılıyorum yani.
Hı hı.
<laughs> Sonra da düşünüyorum ya ben bunları niye anlattım?
Evet, çok
Öyle bir.
şey, o içtenlik konusunda da evet.
Hı hı.
Belki de bunlar işte uzaktan hani insanlar bilmeden hep yargılarlar, şey e, karar verirler.
Ya bir de e, farkındaysan Hep aynı insanların etrafında dönüyor. Yani e, böyle sanki bir havuz var.
Maalesef evet.
O havuzda birkaç tane menajer, birkaç tane ama. üç beş tane kast direktörü ve onların oyuncuları etrafında dönüyor ve yapımcılar da e, onun <laughs> etrafında, böyle herkes birbiri etrafında dönüyor ve o pastadan pay alman çok zor. Hani on birinin biri tanıdığı değilsen, bir işte yapımcının kuzeni değilsen atıyorum ya da evet yani e, ya da işte onun arkadaşı değilsen, yani oraya e, dahil olamayabilirsin, yani olamayabiliyorsun.
Hı hı. Ya da çok diyaloğun yoksa. Mesela benim sen evet çok üstüne.
Ben de çok umursamıyorum açıkçası. Yani çünkü e, yani benim için şöyle bir gerçek var. E, ne derler? E, tiyatro hayat, sinema sanat, televizyon mobilyadır.
Evet, güzel bir güzel bir tanımlama aslında.
<laughs> Yani o yüzden hani çok fark etmiyor benim için.
Çok da üstüne gitmiyorsun.
Çünkü ben oyunculuk yapmaya devam ediyorum hali hazırda.
Çok güzel şeyler yapıyorsun. Ben gerçekten gururlanarak izliyorum ve bütün işlerimde de olmanı tercih ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Arzu'nun dönüştüğü gün ne, ne zamandı? Kırıldığı gün. Hayatında yeni bir dönemi başlattığı gün.
Hmm. Ay ağlarım ama.
Ağla. <laughs> Bayılırım ağlatmaya.
<laughs>
Yok, hep hayatımız gülücüklerle geçsin.
Evet. Yani babamı kaybettiğim gün.
Biliyorum baban çok özeldi. Ee, ne oldu hayatında?
Büyüdüm. Yani çok klişe bir şey bu ama bir anda yani babamla aynı evde yaşamıyordum.
Bir anda
Hatta ben çok genç ayrıldım evden. Yani on sekiz on dokuz yaşındayken gittim ve hep kendim yaşadım. Hep hayatımı kendim devam ettirdim. Yani aileye bağ, yani aileye maddi bağlı bir insan değildim. Ama tabii ki hani çok seviyorum. Ama yine de o babanın varlığı, hani her zaman yanında olmasan da sana böyle bir sonsuz güven, bir huzur, bir şey veriyor. Hani böyle birden böyle hani sanki kanatlarım kırıldı. Ya belki de bir hayal dünyasındaydım da gerçeklerle yüzleştim gibi. Hı hı.
daha bir çabuk. Yani aynı şeyleri ben de yaşadığım için çok da iyi anlıyorum seni.
Evet, evet. Ve şey, e, hani çaresi olmayan bir şey ya, yani şimdi özlüyorsun, hani, hani bir telefon açamıyorsun, e, görme şansın yok. Yani o çaresizlik belki de benim kırılma noktam oldu yani. Hı hı.
Aslında ben Arzu'nun ne kadar içinde bir çocuk barındırdığını biliyorum. Çok e, duygusal olduğunu da biliyorum ama Arzu'yu neler çok üzer?
Allah'ım yani ağlatacak kadın beni.
<laughs> Kararlıyım.
Kararlı. Haksızlık üzer.
Çok mu haksızlık edildi?
Evet. <laughs> Allah, Allah'ım yarabbim. Psikolog. Psikolog doktor Amela Merter. Evet Celikom. Şöyle uzanayım mı? Var mı şöyle bir...
<laughs> Yok.
<laughs>
Çok mu haksızlık edildi sana?
Ee,
Ben bunu düşünüyorum. Evet, sana haksızlık edildiğini düşünüyorum.
bana haksızlık edildi. Yani e, şöyle söyleyeyim, e, güzel olduğum için, hani şu andan bahsetmiyorum yani.
Benden sonra ikinci güzel.
Evet yani aha, lütfen.
Lütfen.
Fiziksel olarak güzel bir kadın olduğum için e, beynimin boş olduğu zannedildi uzun bir süre. E, ben de tabii ki destek oldum buna. <laughs> Yani mikrofon uzatıldığında dalga geçtim çünkü. Ondan sonra işte zamanında modellik yaptığım için, ki benim modellik yaptığım on yedi yaşında modellik yapmaya başladım. on dokuz yaşında televizyonda oyunculuk yapmaya başladım. Yani sanki yıllarca insanlar beni manken model olarak tanımış gibi. Halen e, bak yirmi beş yıldır oyunculuk yapıyorum. Halen bana manken oyuncu diyorlar.
Diyorlar.
Yani e, oh artık yani hani ben neredeyse yirmi yıldır modellik yapmıyorum yani diyelim.
Halbuki o dönem çoktan geride kaldı gitti. Çoktan kanıtladın kendini.
Bence çok daha iyi projelerde olmalıydım yani.
Peki sen kırıldığın zamanlar kendini nasıl tamir ediyorsun, nasıl iyileştiriyorsun?
Böyle kozama çekiliyorum ben.
Evet, bir bakıyorum üç gün ulaşamıyorum sana. Aa, tamam burada bir iş var diye.
Ben kendi kabuğuma çekiliyorum. Ee, yazıyorum, okuyorum. Ee, şimdilerde resim yapıyorum.
Çok güzel.
Evet, evet. Ee, böyle kendimle, böyle evimde, kedimle, kızımla böyle bir
Hayatındaki en güzel, iyi ki benim, ben bunu yaptım dediğin.
Alara.
Evet, onu söyletmeye muhteşem bir kız çocuğuna sahipsin.
Yani Alara, yani bir de şey böyle pamuk gibi yavrum benim ya. Ona da bunu çok söylüyorum. Evladım olmasaydın da severdim seni. Öyle bir insansın. Gerçekten yani Alara, ne bileyim, Allah hep güzel insanlarla karşılaştırsın. Bence bir çocuk için, hani herkes için edilecek en güzel dua bu. Gerçekten pamuk gibi bir kalbi var. Çok hassas, çok duygusal ama çok da komik bir kız yani. Çok eğlenceli, e, pratik zekası o, hazır cevaplı.
Benim benim arkadaşım ya.
Evet yani düşün, biz görüşemedik, siz görüştünüz Bodrum'da.
Biz Arzu'dan daha fazla kızıyla görüşüyorum.
Tabii.
Evet.
Yani Alara e, tabii ki benim yani hayatıma, yani hayatımın en güzel, yani verdiğim en güzel karar, yaptığım en güzel şey, en güzel eserim. Yani Alara beni çok da gururlandırıyor, onurlandırıyor, mutlu ediyor. Varlığı bile yetiyor tabii ki yani.
Keşkelerin var mı hayatın içinde?
Ay keşkeleri ben aştım ya. Yani keşkeler çok gerçekten insanı geriye götüren ve ilerlemesine engel olan ve olduğu yerde durmasını sağlayan bir şey. Ben çok şükür yani bir bayağıdır keşkeleri aştım. Oh diyorum, iyi ki yapmışım.
Affedemediklerin var mı?
Zaten şöyle e, bak, ölmek üzere olan insanların üzerinde bir araştırma yapıyorlar. Yani e, yaptıklarından dolayı insanlar pişmanlık duymuyor. Yapmadıklarından dolayı. İşte diyor ki işte o Paris'e gitmedim ben diyor işte o gün. Mesela işte ondan dolayı pişmanlık.
Hı hı.
Aslında insan yaptıklarından değil de yapmadıklarından dolayı pişmanlık duyuyor.
Ama ben yapmadıklarımdan dolayı da yani pişmanlığı gerçekten o sayfayı kapattım ben ya. Aslında o da biraz babamın ölümünden itibaren oldu.
Aslında baban senin tam gerçek bir kırılma noktası yani her şeyle ilgili.
Evet. Hı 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 hı.
Peki e, affedemediklerin var mı iş hayatında şeyde?
E, ben unutuyorum.
Balık hafızayım diyorsun.
Yani e, aslında fil hafıza tarafım da var ama işime geldiği gibi o hafızayı yönetiyorum galiba. İkinci bir insan değilim. Öyle bir yapım yok zaten. Unutuyorum gerçekten. Ve şey, insanların e, değiştiğine ve dönüştüğüne inanıyorum. Yani o insan bana bir kötülük yapmışsa zamanında, şu anda şu zamandaki arzuya yapmadı ve şu zamandaki arzunun ondan nefret etmesi gerekmiyor. Öyle düşünüyorum.
Bu çok güzel bir dönüşüm ama bu noktayı gerçekten yakalayabildiysen hani hayat daha kolaylıklarla akıyor.
Hı hı. Evet. Evet.
Çünkü en büyük zaten bizim problemimiz hayatımız içinde affedemediğimiz şeyler. Affedemediğimiz şeyleri biriktirdikçe onlar katlanıp katlanıp başka bir şeye gidiyor.
Kesinlikle.
Çabuk öfkelenir misin?
Evet.
Ne yaparsın? Yıkar döker kırar mısın ortalığı?
Yo, yani böyle bir şey olabilirim. Sesim biraz yükselebilir. Hemen de iner. E, eğer haksızlık yaptıysam karşımdakine özür dilemesini de bilirim.
Ben bunu çok iyi biliyorum. Bir tartışmamız sonucunda hemen daha on dakika geçmedi açtı, Almılacığım ben seni çok seviyorum diye, ama ben de onu o kadar iyi tanıyorum ki hiç o, o ciddiye almak kelimesi değil ama böyle kırgınlıkta yaşamadığım bir şey de yaşamadım.
Hmm, evet. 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 Hmm,
Ben biliyordum çünkü o dönüşüm bana olacağını. on dakika bekledim.
evet.
on dakika sonra zaten hiçbir şey olmamış gibiydik.
Ya ateş elementim çok yüksek şekerim.
Peki enerjin senin son gördüğüm, yani son zamanlarda çok daha yüksek oldu. Bununla ilgili bu aldığın eğitimler mi seni destekledi? Daha mı kendine dönüp daha mı e, mutlulukla, olumlamalarla kendine bakmaya başladın ya da yaşamaya?
Hayır. Mutluluk arayışımdan vazgeçtim. Olumlamaları bıraktım. İçimdeki gölge tarafı kabul ettim.
İçindeki gölge taraf neydi?
Ay şimdi onları yani e, bir sonraki seansımızda size özel olarak anlatırım şekerim.
Bir anlatırsın. Peki.
E, çünkü e, Jung çalışıyorum son dönemde. E, diyor ki kendi karanlık tarafınızla ne kadar barışırsanız başkalarının karanlık tarafıyla da onları da o kadar iyi anlarsınız. Yani bizde e, bizde derken işte New Age e, akımlarında işte e, Reiki olsun, işte o bütün kişisel gelişim çalışmalarında hep işte en iyi versiyonuna ulaşmak denen bir şey var. İşte e, hayata pozitif bakmak, hep bir olumlama yapmak, hep o içindeki iyiyi bulmak, iyiyi keşfetmek. E, esasen bunların bir noktadan sonra e, ben de ters teptiğini fark etmeye başladım. Yani o olumlamalardan falan açıkçası <laughs> böyle tüylerim falan diken diken olmaya başladı.
Artık onlar biraz zaten evet.
Ve e, o mutluluk arayışından vazgeçtikten sonra keyif hali gelmeye başladı bana.
Yani çünkü öyle bir mutluluğu aramak gibi bir amacım yok artık. İşte ben e, içimdeki iyiyi keşfet, keşfetmekten, içimdeki iyiyi keşfetmekten vazgeçtim. En iyi versiyonumu yaratmak istemiyorum. Çünkü zaten ben en iyi versiyonum olarak dünyaya geldim. Ben en iyi versiyonumu yaratmak istemiyorum. Çünkü zaten her insan en iyi versiyon olarak dünyaya geliyor. Yani en iyi versiyon, sen de kendinin en iyi versiyonusun.
Hı hı.
Ben de ve herkes de.
Ben, ben bir mucizeyim, bir mucizeyim öyle diyorum. Peki e, programımızın sonuna geliyoruz. Ben senin yeni projelerin, kafanda çizdiğin şeyler neler var onları öğrenmek istiyorum. Ona göre de turne programını ayarlayacağım.
Onları sana... E, şekerim ben sana bağlayayım.
Hı hı.
Önceliğim kadın hikayeleri. Ciddi söylüyorum yani şu anda.
Biliyorum biliyorum, onu çok, ondan çok eminim.
Hı hı. Önceliğim kadın hikayeleri. Senin verdiğin takvime göre ben diğer işlerimi ayarlıyorum.
Tamam süper, o zaman ben her günlerini doldurayım seni. Hiçbir işe gideme.
Doldur şekerim.
Ben kıskançlıktan çatlamayayım her yere.
Doldur şekerim. Ben zaten yazmak istiyorum. Şu anda çünkü dolmuş durumda.
E yazsana bizim kadın hikayelerine hikayeler işte bak. Elimizde devamlı interaktif oyun, sürekli hikaye üretmemiz gerekiyor. Yaz gönder hikayeleri, oynatalım mı arkadaşlarımızı çağırıp çağırıp.
Vay.
Ya iyi bir teklifle geldim.
Ya.
Yeni bir proje getirdim sana. Çak.
Yes.
Evet.
Tamam patron.
Peki bunun dışında televizyonla ilgili var mı bir şey ya da okuduğun senaryolar falan?
Aa, çok güzel bir sinema filminde rol aldım. Geçen hafta Ankara'da. Salyangoz Odası. Yiğit Küçük Kibar hem yazdı hem yönetti. Hatta görüntü yönetmenliğini de kendisi yaptı.
Hı hı.
Çok yetenekli, pırıl pırıl, genç bir yönetmen. Ee, çok güzel işleri var. O beni çok heyecanlandırdı ve çok mutlu etti.
Sen sinemadan çok mutlu oluyorsun.
Ben, evet, sinemada beni çok mutlu ediyor.
Tiyatro gibi sinemadan da çok mutlu oluyorsun.